Hava elementi meditasyonuna hoş geldin. Hava elementi özgürlüğü sembolize eder. Bu eşsiz deneyimde kendinle ilgili hangi yükten özgürleşmek istersin? Biraz etrafına bak. Bu dünyanın keyfini çıkar. Kalbinin pusulan olması dileğiyle. Bütün potansiyelini açığa çıkarmana engel olan zincir bileklerine bağlı. Yavaşça ellerini ayır ve artık özgürleş. Rüzgarın, kalbinin ve hakikatin sana fısıldadığı bir masal var. Kahramanı senin olduğun.